Bir röportajında ruh ikizim yok demiştin. Buldun galiba.
Buldum, evet, buldum orada.
Süper.
Zaten evet, a- buradan anlıyoruz.
<chuckles> Eee, gerçekten, eee, şükürler olsun ki şanslı, şanslı bir insanım. Her zaman bunu söylüyorum. Eee, benim hayatım ve gerçek aşkım müzikti. Eee, o dengeyi bozacak hiçbir şeyle, eee, ya da hiç kimseyle beraber olamazdım. Olmadım da zaten. Hayatımın içine de girmedi ve hep biliyorsunuz işte hep bir yalnız kadın imajı vardı. Eee, ama bunun sebepleri vardı. En sevdiğim enstrüman gitardı gerçekten. Okulda kanun çalıyordum ama bir şansım olsaydı gitarı seçerdim. <chuckles> Eee, Latin çok seviyorum tarz olarak.
Çalıyor musun?
Hani gitar mı?
Gitar.
Başladım.
Ay, süper. <laughs> Harika.
<laughs> Bir akor basıyorum. Bir tane resmimiz var. Tek bir akora bas.
A, güzel.
Eee, ben şarkı söylemeyi seviyorum ya. Ben şarkı söylemeye aşığım.
Evet.
Ve gerçekten karşıma, eee, kalbi güzel, kendi güzel, müziği güzel, enstrümanı güzel, <chuckles> hayatıma ve müziğime anlam katan, eee, birisi Erkan.
Ne güzel.
Hoş gelmiş.
Ne gü- Siz çok güzel çağırdınız ama. O kadar güzel çağırdınız ki.
Eee, evet, evet, evet.
Hep söylüyordunuz yani güzel bir aşk istiyorum, güzel birliktelik.
Kesinlikle öyle. Onu bekledim ve çok teşekkür ederim.
Maşallah onu görüyoruz şu anda.
Darısı başına Funda.
Ay amin inşallah.
<laughs> Ya, bunu istiyordu zaten, onun için
<laughs> Amin inşallah.
Onu, onun için sor.
zorluyor.
Eee, konsere gelirsen
<laughs> Sürprizim var sana diyormuş.
A, sürpriz var.
Ha, bi-, bilmiyorum yani bu o enerji yayılıyor şu anda, aşk
Hadi bakalım. Diyorsun, harika.
Ay hadi inşallah. Ben de tamam çağırıyorum.
enerjisi. Tamam, çağır, çağır.
Tamam ben de çağırıyorum.
Ya sana zahmet olacak.
Bir de
Mikrofonu bir Erkan'a verir misin?
Tabii.
bir de
Harika.
<chuckles>
salsa şov var, onu merak ediyoruz aslında.
Salsa Show sahnede.
Sürpriz.
Evet, evet. Onu...
Harbiye açık havada.
Aynen.
Şarkı mı söylüyorum?
Yok, tabii ki değil.
<chuckles>
Gel gel sen. Ya şimdi buradan uzaktan uzaktan olmuyor. Bir sesini duyalım senin de.
Evet.
Tamam.
Ee, evet, Ziynet hep Erkan dedi, anlattı. Ziynet nasıl birisi?
Hah.
Ziynet nasıl birisi?
<chuckles> Sinan kaçırmıyorsun ha.
Hmm, nasıl tarif etsem? Bir cümleye sığdıramam herhalde onu ya.
<chuckles>
Çok e, büyük bir anlam var benim için.
Çok güzel.
Çok
Evet.
Ha, canım benim.
güzel. Peki salsa
Harika.
Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum.
şov?
O da sürpriz artık.
Oh.
<chuckles>
Dans etmeyi seviyor musun?
yirmi beşinde.
Oradan dolayı mı bir aklınıza geldi yoksa yeni mi öğreniyorum diyorsun?
Abi ne yalan söyleyeyim ilk ne yalan söyleyeyim ilk defa dans edeceğim.
Ha öyle mi?
Hakikaten öyle. Hiç şimdi
Evet.
Aa!
ustaymış gibi konuşmayayım artık şansımıza <laughs> nasıl
Harika, bravo ya.
<chuckles> Ne
olacak bilmiyorum.
Bak ikiniz de şeysin.
çıkarsa artık.
Neden? Bak ortak noktanızı ben şimdi buradan mesela kafadan yakaladım bir şey ama ikiniz de mütevazi ve açık yüreklisiniz.
Evet.
Açık, yani bir şeyleri saklamak, bir şeylerden gocunmak derdiniz yok.
Evet. Yok.
Olduğu gibisiniz. Süper işte. Zaten ortak
Aynen. <chuckles>
Aynen aynen.
noktanız bir yerde buluşmuş.
Erkan da Kıbrıslı.
Öyle mi?
Evet.
Süper.
Süper.
Ha.
Evet.
Erzurumlu deyince Erzurumlu mu diyeceksin ama
Evet.
Yani şey, e, tabii var, Erzurum'da var kökenimde ama yani anne baba Kıbrıs iki tarafta.
Erzurum, Erzurum var tabii. Harika.
Hemşeriyiz yani, öyle bir ortak noktamız var.
Peki sen İstanbul'da mıydın?
altı senedir İstanbul'dayım.
altı senedir ha, sen daha da çok yenisin.
Evet, evet. Hı hı.
Başka kimseyle çalıştın mı?
Tabii e, Fettah Can'la çalıştım. Bir dört beş sene onunla çalıştım.
Hmm, süper.
Ajda Pekkan'la bir sene yakın çalıştık.
Çok güzel.
Atiye, e, bir sürü güzel isimle çalıştım.
Bu bir sürü isimle çalışmışsın, harika.
En son tabii ruh eşimi buldum.
<laughs> Harika.
Ha canım, noktayı
Ay,
E, uzun bir sürede
koyduk.
ne güzel oldu
birlikteyiz herhalde.
<chuckles>
maşallah.
Şu andan itibaren başka kimseyle çalışmam diyor musun?
Ayrılmayız.
Yo, çalışıyor
Evet diyebilirim. Yok ya,
O kadar
ya.
yani
iddialısın. <laughs> Süper.
<chuckles>
diyebilirim tabii ki.
Harika.
Neden olmasın?
Canım benim.
Tamam.
Erkan'ın kendi solo projesi var.
Hmm.
Eee, o, o söz müzik yapıyor, besteleri var.
Ah, süper.
Ne güzel.
Evet, eee, çok güzel şarkılar söylüyor. Bakalım.
Birlikte bomba işler çıkacak.
İnşallah, inşallah güzel bir düetimiz.
Sizden güzel bir Türk flamenko tarzı bir şey.
İnşallah, evet, çok isteriz. Geçen ay, e, evet Lizbon'a gittik. Portekiz o topraklarda da kok-, kok-, koklayalım biraz müziği dedik. Çok güzel, e, şeyler var aklımızda.
Ay, ne güzel.
Harika, harika.
Sosyal de bir çiftsiniz. Yeni caz festivalindeydiniz.
Aa.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Erkan,
Takipte dikkat ediyorsunuz.
Evet, onu fark ettik.
e, Erkan beni her hafta, e, çok teşekkür ediyorum tabii böyle. E, sürüklüyor diyeceğim.
Ne güzel.
<chuckles> Çünkü ben evden çıkmayan bir insanım aslında. Ee, çok da mutlu oluyorum. Ee, çok çok güzel yabancı gruplar ve müzikler dinliyoruz. Vizyonumuz, e, genişliyor ve bunu kendi müziğimize ve kendi, e, ortamımıza da, e, katmak istiyoruz.
Ne güzel. Müzik dolu bir ev oldu o zaman.
Ay, ne
Evet, aynen
<laughs>
güzel.
aynen.
Harika.
Ama bunun dışarıya da yansıması için uğraşıyoruz yani sizlere, dinleyicimize. Yenilik.
Yansıyor.
Yansıyor mu Funda?
Tamam.
Ah, çok teşekkür, sevindim buna.
Yansıyor, inanın yansıyor.
<chuckles> Altuğ'cum. <laughs> Altuğ bizim orkestra şefimiz.
Orkestra şefiniz. Oo, süper.
Evet, tabii. Yazıyor, çiziyor.
Harika.
Yani müzikte emek var aslında.
Herkes üretiyor, müthiş.
Hani çok böyle çok eksajere etmek istemiyorum ama bazen de insan o coşkuyu aktarmak istiyor ya. Çünkü, e, ya çıkıyorlar, çalıyorlar, söylüyorlar algısı vardır ya biraz. Gerçekten öyle değil. Hani bizler emek veriyoruz. Dün saatlerce, e, provadaydık ve inan hani Sinan küçücük bir detay için bile saatlerce çalışılınıyor.
Hazır bunu demişken, e, bu kariyerde, bu yoğunlukta hayatında kendini mahrum ettiğin ve üzüldüğün bir şey var mı?
Keşke yapsaydım dediğiniz bir şey.
Yok. Yok, hiçbir şey yok şu anda.
Hayır.
Ee, bir bebek çocuk istiyorum. Her zaman çocukları çok seviyorum biliyorsunuz. Ee, onun da zamanı yaklaşıyor. Ee, İnşallah,
Hadi inşallah.
Ay, hadi.
evet. Burada da bir şey oldu. Bir, bir...
Ay, maşallah.
<laughs> Sinan, sizin gibi ışıklar bence de.
Işıklar çok yoğun ya. <laughs> Yok yok, harika.
Özellikle yapıyorsunuz bunu. Biz sıcaktan.
Hayır.
Ee, yok, samimiyet her zaman güzel. O enerjiyi hissedince de kontrol e, edip oyun oynamayı doğru bulmuyorum açıkça.
Aynen, aynen.
Ay, ne güzel. Kadınlar için peki otuzundan sonra bir farkındalık geliyor, işte düşünceler değişiyor ama kimisi de, eee, kırk diyor mesela.
Kesinlikle.
Sizin için hangisiydi?
Valla, eee, her yaşın bir güzelliği var, en güzel çağımdayım diye.
<chuckles>
Eee, dört dörtlük bir yaş yaşıyorum ama otuzda da ayrı bir farkındalık oluyor. otuz beş, eee, güzel bir yaştı benim için. Eee, inanın, eee, her yıl daha güzel oluyor. Çünkü o öğrenmek, kendine bir şey katmak, eee, derinleşmek, azaldıkça çoğalmak diye bir şey oluyor. Eee, o yüzden ben mutluyum bu yaş alma durumundan. Fiziki olarak değil ama ruhen, eee, güzel oluyor.
Fiziki olarak da izleyicilerimiz soruyor bu arada, ne yapıyor, nasıl koruyor bunu diye.
Teşekkürler. Eee, spor yapmaya çalışıyorum. Epeydir bir yapmıyordum ama valla aç geziyoruz diye.
Bir de siz Boğa burcusunuz.
<laughs> Of, çok kadar zor ki.
Ben de Boğa'yım.
Ha, işte sıcak sıcak.
Merak ediyorum. <laughs> Merak ediyorum nasıl
<chuckles> Maalesef özellikle bir boğa burcu için, eee, yemeği se- çok seviyorum. Yemeği yiyeyim, içeyim, arkadaşlarımla sohbet edeyim. Eee, hayatımın en, eee, büyük konforu diyebilirim. Ama evet, maalesef güzel görünmek için.
Bir şeyler yaptırıyor musun? Karşı mısın?
Küçük küçük. Ha, asla hiç karşı değilim.
Küçük küçük yap.
Eee, aksine seviyorum. Yani bakımlı olmak güzel bir şey. Hem erkekte hem kadında. Eee, böyle bir şans varsa, teknoloji varsa neden olmasın? Eee, ama küçük küçük dediğim gibi karakteri bozmayacak şekilde.
Harika.
Özel bir kürünüz var mı güzelliğinizle alakalı?
Eee Valla yok ya.
Olmazsa olmazınız.
Yani daha çok cilt bakımına özen gösteriyorum. Çünkü en önemli şey sağlıklı bir cilttir kadında ya da erkekte de. Eee, su içmeye çalışıyorum bol bol. Şimdi onu yapıyorum, bunu yapıyorum desem gerçekten yalan olur ama düzenli olarak cilt bakımı yaptırıyorum. Eee, ü- üç dört ayda bir de küçük küçük botokslar oluyor. Eee, çünkü ben çok mimikli bir insanım. Hatırlarsanız ilk X Faktör'de mesela botoksum yoktu. Beni süre her hafta gömüyorlardı kaşlarım çok oynuyor falan diye. Ondan sonra botoks yaptırmaya karar verdim.
Hmm.
Eee, bir botoksum var.
O da bir şey değil zaten. Herkeste olan bir şey.
Ne fena ya. Bu insanlar eleştirenler kime ne? Öyle de çok güzelsiniz yani.
<chuckles> İyi oldu ama. İyi iyi güzel oldu, güzel oldu.
Öyle de çok güzelsiniz. Bıktım bu sosyal medyanın şeyinden, nefretinden, öfkesinden.
Teşek Biraz, biraz evet, bir arsızlar.
Sen takılıyor musun?
Valla o kadar azaltmaya çalışıyorum ki hayatımdan.
Etkileniyor musun?
Eee, yok, hiç etkilenmiyorum. Şöyle etkileniyorum, eee, kendime kızıyorum. Neden? Çünkü çok zamanımızı alıyor. Bir bakıyorsunuz, o bakıyoruz yani başkalarının Başkalarını derken hani kü- şey yapmıyorum, küçümsemiyorum, eee, şey olmasın da, eee, oradaki hayatları izleyip boşuna vakit geçirmek gibi bir şey oluyor. Ama şöyle bir şey, eğer gerçekten hani pozitif bir şey varsa ve bana bir şey katacak, onu izliyorum tabii. O da yine müzik oluyor, konser oluyor ama açıkça özel hayatlar, işte o yapmış, bu yapmış, onu giymiş, şey, oralarda elimden geldiğince biraz geçmeye çalışıyorum. Ama insanız yine de bir bakıp merak da var. Eee, ama uzun vakit geçirmemeye çalışıyorum açıkça.
Harika. Konserler zaten inanılmaz bir yoğun. Bugün şans eseri seni burada bulduk.
Evet.
Bir iptal söz konusu bir tanesi herhalde.
Evet, evet. Aynen, eee, Datça'da olacaktık ama onu, eee, ağustos altıya aldık. Açıkça Harbiye'ye konsantre olmak istedim bu son hafta özellikle.
Harika.
E, biraz da dinlenmek istedim, istedik.
Ee, çok yoğun değil mi? Yani ay, her ay en az kaç tane var? Bir on, her haftanız.
Vallahi her haftamız dolu. Evet, çok şükür böyle iki,
Süper.
Maşallah.
öyle değil mi? Hani şey olmasın yani.
Ne olmasın?
<chuckles> Yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs> Yok yok, niye yanlış anlaşılsın ki?
Ya bana da söyle, eee, bizi gitmediğimiz yerlere götürdü.
İki aydır
Mesela geçen hafta, eee, Elazığ'a gittik ve ben hani hiç gitmedim.
Nasıldı?
İşte Çemişgezek, hiç göremeyeceğimiz yerlere kadar, eee, gidiyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bir önceki hafta yine işte Sivrihisarlar, böyle otobüsle de gidiyoruz. Çok keyifli oluyor. Görmediğimiz yerleri gezip görüyoruz. Bir yandan müziğimizi ve o insanların o güzel enerjisini, coşkusunu paylaşıyoruz. Arınmak aslında bir yandan. Hem yoruluyorsunuz hem de arınıyorsunuz. Ee, İstanbul bence, e, her şeyi körelttiği gibi büyük şehirler duyguları da köreltiyor. O yüzden oralara gidip o müziği paylaşmak.
sizin için de ayrı bir, biraz önce çok güzel bir şey söyledin. Arınma, bu geçen gün Mustafa'yla da konuştuk. Mustafa Çemişgezek'le beraber miydiniz? O da oradaymış.
Bir gün önce orada, evet. Bir gün önce o, aynen, aynen.
Ha evet, ya o da oraya, o mesela çok heyecanlanmış o konsere. Ee, Elazığ diyorsun.
Evet.
Yani o yüzden de her yerde olmak lazım. Sadece İstanbul ve Ege'den ibaret değil konserler.
Kesin, asla, asla, asla. Yani olmamalı zaten.
Aynen.
Öyle de bakılmamalı. Ülkemiz çok büyük ve çok güzel ve her köşesinden ayrı bir kültür fışkırıyor, ayrı bir şey, enerji fışkırıyor. Bence, e, aranıp da bu, arayıp da bulamadıkları diğer sanatçıların bir durum. Yani dışla, dıştaki bunu değerlendirmek lazım.
Bir de.
Yani yüzümüzü biraz içeriye dönersek dışarıyla birlikte. Hani o, o onlara da vermek lazım diye düşünüyorum.
Bu tabii.
Ekim albüm dışında herhangi bir şey bekliyor mu bizi? Albümün dışında mesela kışa farklı bir yeni bir şey geliyor mu? Yoksa albümün zaten hızlı bir promosyonuyla hareketleneceksin?
Evet, olacaktır. Aynen ama konserler devam. Ee, Harbiye'ye her yıl bir konsept hazırlıyorum ve konsept konserler yapmak istiyorum bu kış. Hani isim vermeyeyim ama işte belirli konser salonlarında. Ee, daha çok konser Yani diğer özel işler devam ederken konsept konserler koymak istiyorum açıkça.
Hı hı.
Harika.